Bugün sizlere geçen yıl ülkemizde yaşanan acı bir gerçek hikayeyi anlatmak istiyorum. Bilindiği üzere geçen yıl 6 Şubat'ta 11 ilimizi doğrudan etkileyen büyük bir deprem meydana geldi. Her enkazın altında farklı bir hikaye mevcut. Bu da onlardan sadece bir tanesi. CEYLANİ KARADUMAN. Konya'da çobancılık yapan Ceylani Karaduman, deprem haberini aldıktan sonra bir hayvanını satarak deprem bölgesine gider ve ekiplerle beraber yüzlerce enkazdan onlarca cansız beden çıkarır. Enkazdan çıkarılan 20 yaşlarındaki bir genç kızın parmağında yüzük görür. Genç kız sevdiği çocuk ile yakın zamanda nişanlanmış ve düğün hazırlıkları yapıyorlarmış. Ancak düğün günlerine kavuşamadan her ikisi de depremde hayatlarını kaybederler. Bu olaydan çok etkilenen Ceylani Karaduman duygularını mısralara döker, şiir yazar ve iki hayvanını daha satarak yazmış olduğu şiiri besteletir. Sonunda yerel bir festivalde eserini okuma fırsatı bulur. O kadar içten okur ki dinleyenleri duygulandırır. Hikaye de eser de dilden dile akar gider. Bir garip aşık vardı, bir düğün günü vardı, gayrı mahşere kaldı bu sevda. Dağlara yazdık ne fayda, yollara yazdık ne fayda, kaldı betonlar altında bu sevda.